Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf Ali. Bugün sizlerle beraber Jungle'da Mordekaiser oynayacağız. Off tank bir Mordekaiser build yaptım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. İsterseniz haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Mordekaiser Jungle'la beraberiz. Şimdi üst taraftan başlamaya karar verdim. Neden diye sorarsanız karşıda Nautilus var. Invite gelirlerse içimizden geçerler. O yüzden pek de gitmek istemiyorum yani bot lane'e. Ha belki üst tarafta yardım almayız ama arkadaşlar size asıl göstermek istediğim şey zaten Morde çok hızlı jungle dönüyor. Gerçekten çok hızlı dönüyor ve saçma bir şey. Yani jungle karakteri olmayan bir karakter bu kadar hızlı jungle dönmemeli bence. Ama dönüyor işte. Bir tık saçma öyle bir durum var. Zaten Mordekaiser'i biliyorsunuz. Tank kassanız vuruyor, ölmüyor. AP kassanız vuruyor, ölmüyor. Benim burada yapacağım build off tank. Böyle değişik bir build. Yani Vadi Aran Ryley gibi giderim yüksek ihtimal. Ama bir Rabadon'u da yapıştırmayı düşünüyorum en sonda. Rabadon'u da yapıştırıp çok güçlü olurum inşallah. Hemen şurada Blue'umuzu alalım. Çarp atmak istemiyorum Blue'ya ama belki atarım, bilmiyorum. Ya ama oh Blue ya, bu kadar da uğraştırmasaydın keşke beni. Neyse, sıkıntı değil. Öyle. Hayır hayır, gitme. Çok iyi. Sivirimiz ilk kanı döktü. Çok çok iyi. Hatta Nautilus'u da kesebilirler, biliyor musunuz? Heh, tamam, kaçtı adam. Ama çok iyi arkadaşlar. Bot lane'imiz kazanırsa güzel bir şekilde biz de bot lane'den kasılırız yani. Güzel bir şekilde. Bot lane'e doğru hemen bir yol alacağım. Bu arada direkt yani her gördüğümde karşı bot lane'i açıkta direkt bot lane yani. Çünkü neden? Yani bizim bot lane daha üstün. Ayrıca Pyke çekebiliyor. Ve benim ultim açıldığında özellikle hiçbir şey yapamazlar yüksek ihtimalle. Hele ki karşı bot lane yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben Blue'da o kadar oyalanmama rağmen dakika 3'te reddeyim yani. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Acayip iyi bir şey. Şu Q'yu da vuralım. Bunu şu an çarp atmadan alabiliriz. Öyle. Kayacıları da alalım. Bu arada bir tık şöyle size geç gibi gözükebilir ama o Blue beni uğraştırdığından dolayı yani. Yoksa gecikmedim arkadaşlar. Bayağı yani hızlı jungle dönüyor. Midimiz de bir kill aldı. Gördüğünüz gibi 3.30'da full clear'ımızı rahat bir şekilde attık. Bir de Viego yüksek ihtimal top lane'in orada. Yani top lane'den gitmesi lazım. O yüzden o da top... Aha, buradaymış.
Viego'yla dövüşsem alırım gibi ya. Oğlum bu ne vuruyor böyle? Malzahar geldi arkadaşlar. Viego'nun sıçrası yok bu arada. Viego'nun sıçrası yok, çok iyi. Onu biz mi aldık, Viego mu aldı? Scuttle'ı Viego almış. Bak o kötü oldu ama. Bot lane'e bir gidelim mi gibi. Hadi ya. Bu arada çok boş vakit geçirdik. Evet, Viego item almış base atıp. Ben de diyorum neden bize öyle vurdu? Çünkü item almış. Evet. Çünkü öbür türlü o kadar yani öyle de Morde'ye vuramazsınız yani kolay kolay. Bu arada üst scuttle'ı da Viego'ya verdik. Bir tık kötü oldu. Ama olsun. Mordekaiser'ız. Yani ultimiz açıldığında her türlü rahat bir şekilde Viego'yu teke tek de alırız diye düşünüyorum. Viego crit filan kasarsa bu arada bizim Viego crit videomuzdaki gibi bizim içimizden bir tık geçebilir. Akali gel. Viego burada ölecek arkadaşlar. Sıçrası da yok çünkü. Hatta bana ölürse çok iyi olur. Aa, sıçra attım. Aa, boş sıçra attım ya. MP yazalım da kötü oynamadı ki arkadaşlar. Niye acaba öyle yazdı? Neyse. Boşuna sıçramızı harcadık ama bir kill aldık. Bence pek de sıkıntı değil yani sıçramızın gitmesi. Böyle aşırı fazla yani. Burada Scuttle da Viego almıştır yüksek ihtimal aynı. Biz bir top lane'e gidelim. Böyle mükemmel bir kill daha aldık. Çok iyi, 7-0 öndeyiz maçta. Mükemmel, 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 mükemmel. Bizim bot lane de kazanıyor. Midimiz de kazanıyor. Mükemmel bir takımız arkadaşlar. Şöyle takımın olacak var ya. Mis yani. Sana jungle'ın önde, mid'in önde, bot lane'in önde, top lane'in önde yani. Daha ne olsun. Mid'e çok gank gitmeyeceğim. Hatta hiç bile gitmeyeceğim yani. Çünkü neden? Mid'imiz zaten Fizz yani. Belki koridoru kendi üstüne alır ama yani her türlü Malzahar'ı tekler arkadaşlar. Her türlü. Bunları da alalım. Bot lane'e de aslında çok gideceğim dedim ama gidemiyorum. Neden? Çünkü bizimkiler çok itiyor. Ama yani yaptıkları kötü bir şey değil. Zaten itme gücü ellerindeyken itmeleri mantıklı yani.
Böyle gidelim. İzimiz de seriye bağladı. Ama yani top lane'imiz belki bir kill önde olabilir ama farmda geride ve Darius hani her türlü güçlü bir şampiyon olduğu için öyle aşırı da öndeymiş gibi gözükmüyor şu an. Viego selam. Hemen ultisini açıp kaçacak yüksek ihtimalle. Flash'ını aldık. Darius geliyor, çıkalım. Flash. Çok iyi bu arada. Flash'ını aldık. Fizz çık Fizz. Fizz. Kanka Darius geliyor oraya. Yoksa başka bir yere mi gidiyor? Evet, mid'e gidiyormuş ama gidemedi. Neden? Çünkü biz midimize SS'imizi attık. Şu anlık bir şey yapamıyoruz. Öyle bir bakalım. Aslında şuradaki Scuttle'ı Viego almasaydı bu kurtçukları direkt almıştık yani. Ama olsun, sıkıntı değil. Bizimiz de iyi farmlamış. 3-0. Mükemmel gidiyor şu an maç arkadaşlar. Sadece şey sıkıntı. Ezreal iyi farmlıyor. Yani bir böyle işte Sivir Pyke falan bir tane 2'de 2 verse bir tık sinir bozucu olabilir Sivir. Bakalım şu an bot lane'imizde ne oluyor? Ki öldü. Ama Viego gitti oraya. Kanka çıkmanız lazım oradan. Viego Sivir'i... Hadi ölmeyin lan. Nautilus öldü. Tamam, hiç sıkıntı değil. Ya Viego'yu ölmesin de. Çok iyi. Böyle Fizz'e farmını tutalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Buraya bir totemimizi atalım. Aslında kurtçuklara girebilirim. Ama üstünde çok gold var. Ama olsun, yine de gireceğim. İnşallah bir anda böyle Darius falan ghost basıp gelmez. Yoksa direkt yatarız burada. Akali'den yardım isteyelim. Bu arada şu an biraz zorlanıyorum ama neden? Üstümde 2200 altın var. Daha ilk itemim bitmedi arkadaşlar yani. Bir zahmet birazcık zorlanayım. Ona rağmen gördüğünüz gibi canı çok azalmadan alıyor. Ve hızlı da alıyor yani. Neden? Çünkü şu pasif ve W'su gerçekten bu işi aşırı kolaylaştırıyor. Burada hemen bir base atalım. Ya da Akali'ye mi gitsek? Akali'ye gidebiliriz var ya. Ama kesti zaten sanki onu. Hadi kanka ya. Oğlum keşke bana doğru gelseydin.
Kusura bakma diyelim ama yapacak bir şeyimiz yoktu ki arkadaşlar. Burada öleceğiz ama sıkıntı değil. Tamam. Abi ben gelemedim ki. Ben gelemedim. İki kişi değil. Bu arada 3-1'iz. Yani bakın. Sıfır sorun az önce Viego'ya ölmemiz. Shutdown verdik mi ona bir bakalım. Yok, shutdown da vermedik. Okey. Shutdown da vermediysek hiç sorun değil arkadaşlar. Yani o Viego'ya giden bir kill ne olabilir ki en fazla, değil mi? Şimdi böyle Viego maçı falan taşıyormuş. <laughs> Komik olurdu. Bot lane'e geliyorum direkt. Ama ultim yok. Gelmeniz lazım beyler. Çok iyi. Ejder'i de şurada alalım hızlıca. Çok iyi, çok iyi. Orada arkadaşlar nasıl kayıtladığımı gördünüz mü? Bence çok iyiydi. Şuraya da totemimizi atalım. Hadi çek kanka. Helal be. Helal be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Top lane'imiz ama öldü sanırım. Evet. Kötü oldu o. Paramızı alalım. Merkür değil, Merkür değil. Liandry'ye gideceğim buradan direkt. Ya Riley de alabilirim de. Karşıda öyle çok da hızlı karakter yok. Bir tek Darius'un Ghost'u var. Onun dışında çok da bir şey yok yani. Bizim de 5-0. Şu an karşıda sorun bir tek şu Darius birazcık çıkartabilir. Ama Fizz ölürse bak orada. Darius'a gitmesin o. Tamam, Darius'a gitmedi, sıkıntı değil. Ya arkadaşlar gördünüz burada ben karşı jungle'a öldü diye hiçbir şey demiyorum. Çünkü orada Darius ölmemesi gerekiyordu yani. Karşı jungle'a değil. Ha tabii birazcık yanlış oynadı. Orada direkt hiç ölmemesi <laughs> gerekiyordu yani. Neden diye sorarsanız yani orada Malzahar midde yok. Viego'nun gelme ihtimali var. Çok fazla durmamalıydı orada diye düşünüyorum. Alametteler. Akali yardım. Tamam, alameti saldılar. Alamet salındı.
Viego'yu gördük. Ultimiz var. Şuradan geçerse çok iyi olur. Şuradan da olabilir, herhangi bir yerden yani. Birazcık bekleyelim. Gelmezse base mi atsak? Bu base atmış olabilir arkadaşlar. Akali'ye çıkmasını söyleyelim. Pyke'ımız da 6-1 bu arada. Çok iyi. 6-1 mid, 6-1 supportumuz, 4-1 jungle'ımız, 3-1 ADC'miz var. Sadece top lane'imiz birazcık geride. O da çok sıkıntı değil. Akali iyi oynuyor yani. Niye pasifim çalışmıyor? Pasifim nasıl çalışıyor? 3 temel yetenek veya saldırı. Tamam. Oraya Viego gidebilir bu arada. Aynen öyle. Viego oradaymış. Öyle biz hemen yol alalım oraya doğru. Bu arada Viego'nun mahvolmuşu bitmiş. Şu an 1 vs 1'de bizi kesme ihtimali dahi var yani. Çok iyisin Pyke. Bunu keselim. Kesemeyelim. Onu çekseydin oynardık var ya ona. Şu anlık yok buralarda bir şeyler. Aha Viego burada. Tam çarpını attı. Bu arada dönüşmüş onun full orman şeyi. Bizim ne kadar var? Bizim de 5 var. Çok değil. Bizim de az sonra biter. Ve bittiğinde mavi güçlendirmemiz olduğu için artık hızlı da olacağız. Biliyorsunuz Morde'nin tek güç, hatta tek değil de yani en güçsüz yanı yavaş olması. Onu da ya Ghost alacaksınız ama Ghost da nerf'lü bildiğiniz gibi. Ya da mavi çarp alıyorsunuz jungle'da. Bu arada arkadaşlar Viego şu an o Fizz'in shutdown'ını aldığı için bir tık şu an bize sıkıntı çıkartabilir. Merkür'ün adımları da var. Ama dediğim gibi sadece bize yani. Fizz'in de şu an aşırı AP'si var. Tekler direkt yani. Bakın bakın flash'ını attı E'sine hemen. Öldüler ya onlar. Ne diyorsunuz? Çok iyisin lan Pyke. Çok iyisin oğlum lan. Onu da kestiler. Çok iyi. Ya ultimi basamadım adama. Tamam, E'sini aldık. Hemen ejderi alalım arkadaşlar. Hazır Viego da ölü. Gördüğünüz gibi şu an çok iyi yani. Bütün takım olarak iyi durumdayız aslında. Bir Akali hariç. Kararma Akali de ilk <laughs> defa görüyorum diyebilirim. Bu arada Viego gelmeden şunu alırız inşallah. Tamam. Sıçramızı dahi harcamadan bunu da aldık. Ezreal'a giderim ama yani E'si var adamın.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar oradaki küçük inceyi görmüşsünüzdür inşallah, benim yaptığım o inceyi. Neydi benim yaptığım o ince? Adamın E'sini bekleyip E atmak. Yani böyle kaçabilen karakterlerle herhangi bir yeteneğinde, işte Kha'Zix'in E'sidir, Ezreal E'sidir falan. Önce bekletiyorsunuz Mordekaiser'le E'nizi onların kaçmasına. Sonra kaçtıkları yöne E'nizi atıyorsunuz ki kaçamasınlar. Yani mantık bu aslında, çok da basit bir mantık. Şunu da alalım hızlıca. Sadece Viego Farm'da bizden önde. Aa, Blue dönüştü lan. İlk defa böyle oldu arkadaşlar. Bu arada Mordekaiser'le Blue ve Gromp'u aynı anda alabilirsiniz birazcık late game'e doğru. Late game'e doğru ilerlediğinde. Red'ini alıyor. Geliyorum, attım ama Fizz girer misin? Çok iyi. Viego'yu da kestik. Hemen base'imize atalım. Darius da Akali'yi kesti. Bu arada Darius şu an çok iyi durumda arkadaşlar. Bayağı iyi durumda. Böyle ayakkabımızı da alalım. Normalde jungle karakterlerine mavi güçlendirme alınca ayakkabı çok almıyorum ama yani Mordekaiser dediğim gibi çok yavaş bir karakter. O yüzden gerekiyor. Ultim geliyor. Ultim geliyor, girerim oraya. Öldü adam. Aa, o da öldü. Göremedim Ezreal'ı. Görsem girecektim arkadaşlar. Hiç korkum yok yani. Ha, önde base atıyormuş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Merhaba Darius. Darius 14 seviye la. Darius nasıl 14 seviye la? Değil mi arkadaşlar, bir tık. Sadece ben mi şaşırdım yani 14 seviye olmasına? Ben bile 12'yim. Fizz bile 13 yani. Bu adam nasıl 14 seviye? Neyse. Garip bir tık. Fizz geldiğinde ona ben de gideceğim. Sadece şunu almam lazım bir hızlıca. Bu arada arkadaşlar Mordekaiser'i Full AP'de oynayabilirsiniz. Ama Full AP'yi jungle'da oynamanızı tercih etmem çok. Of. Bizim Fizz'in ultisi çok yanlış yere gitti ya.
Hadi lan Pyke. Keser misin onu? Helalsin. Helalsin, helalsin. Yalnız bizim shutdown'ın ona Darius'a gitmesi kötü oldu. 23 dakikada 204 farm bir sivirimiz var. İyi. Ama şu an evet 2 dakika övdüğümüz yaşamıyor arkadaşlar. Onun shutdown'ı da bu arada gitti Viego'ya. Viego da topluyor beleş beleş böyle. Adam 12 level. Bizle aynı şu anlık. Kanka Fizz seni keser ha o adam. Sakın da alayım deme yani. İnşallah Fizz de bunun farkındadır. Bunları alalım. Viegocuk nerede? Okyanus ejderi canlı. Okey tamam, geleceğim geleceğim. Bunu alayım geleceğim. Geliyorum. Ya Viego burada mı diye baktım Pyke. Hemen niye öyle şey yapıyorsun yani? Hemen şunu alalım. Viego orada bu arada. Ama sıkıntı değil yani. Biz burada çok hızlı bir şekilde eritiriz. Girmeye çalışırsa da direkt keseriz. Ultimi bozdu ya. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar Viego bilmiyorsanız Mordekaiser ulti attığında ulti atarsa hani o alandan çıktığı için ultimiz bozuluyor. Ezreal şuralarda. Ben şuradan kaçsam. Lan E yerine taba bastım. <laughs> E yerine taba bastım arkadaşlar. Bu arada Baron canlı evet ama Darius'u kesmemiz lazım önce. Geldim geldim geldim. Bu arada Sivir şu an çok vuruyor ya. Baya baya çok vuruyor. Adamın itemlere bakın. Viego doğdu mu? O da doğmuş. Sanki bu Baron'u çaldıracakmışım gibi hissettim niyeyse. Ama çaldırmadık. Çok iyi. Hemen base atalım. Rylai'mizi de bitmesine çok az kalmış. Yetmiyor paramız ama olsun. Bu arada Rylai'miz de bitince çok güçlü olacağız arkadaşlar. Aşırı güçlü olacağız. Bu arada Şahbaz Şakşo almış. Mordekaiser ne alaka? Darius. Devam ediyor mu? Etmiyor, tamam.
Alalım şunları da. Mid'de Darius Sivir'le uğraşıyor. Sivir var ya, uzaktan uzaktan kite'layıp yok eder Darius'u. Arkadaşlar Q'mu 800 vuruyor ya bu şampiyon. Ne? Şaka mı ya? Darius ölecek bu arada yüksek ihtimalle. Aynen. Viego top lane'in orada gözüktü. Çalın Blue'sunu abi. Oh, Sivir'e de gitsin. Çok iyi. Bu arada oraya Viego giderse orayı toplar gibi ha. Çıkın bence. Kanka ama ben dedim. <laughs> Bu sefer ultimden kaçamadım Viego'cum. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna etkimiz ne kadar fazla yani siz görüyorsunuz. Çok iyi. Ezreal'ın E'si yok. Şunu alalım. Zhonya'ya gideceğim arkadaşlar. Niye? Çünkü zırh veriyor Viego Darius'a karşı. Yani Ezreal çok vurmuyor diye Ezreal'ı saymadım ama ona da karşı. Üstüne bir de Zhonya yani normal şey var. Viego'yu beklesek. Ama azar geliyor. Çok iyi. O da pasifimizi öldü. Darius, ay Darius'a da almayalım bu arada. Gerçi Pyke geldi. Çok iyi arkadaşlar. Onu da orada kestik. Viego'yu da burada bir yerde yakalasaydık eğer tadından yenmezdi. Gerçi zaten yenmiyor da artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mordekaiser jungle çok güçlü. Alın oynayın. Full AP, full tank istediğiniz şekilde yani. Burada yüksek ihtimal maçı da bitireceğiz. GG. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.